Yeni doğan bebeğin ilk 10 günü. Anne sütünün önemi, yeni doğan sarılığı, yeni doğan bebeğin ağlama dili, yeni doğanda göbek bakımı. Anne sütünün önemi. Kolostrum sütü doğumdan sonra 4-5 gün bebeğe verilen ilk süttür ve bebeğin enfeksiyonlarla savaşmasını sağlamak, hastalıklardan korumak ve bağışıklığın oluşmasını sağlamaktır. Protein bakımından zengin, yağ ve şeker oranı düşük olan kolostrumun önemi büyüktür. İlk 6 ay anne sütü bebeğin demir, protein, yağ, vitamin değerlerini içeren besin kaynağıdır. Anne sütünde yeterli miktarda su bulunduğu için ilk 6 ay su ya da ek besin verilmemelidir. 2-3 saatte bir beslenmesi gereken bebeklerin her iki memeyi de 10-15 dakika, ortalama 20-30 dakika yeterince emzirilmelidir. Yeni doğan sarılığı. Yeni doğanlardaki sarılığın nedeni bebeğin kanında fazla miktarda bilirubin birikmesidir. Bunun belirtileri cilt ve göz aklarında sarı rengin görülmesi, uyku sürelerinin uzaması, idrar ve dışkı renginin değişmesidir. Yeni doğan bilirubin normal değeri 1-2 arasıdır ve 5'in üzerinde sarılık kendini belli eder. 15 üzerinde de yeni doğanın hastanede fototerapi alması kesindir. Ebeveynlerin sarılık konusunda korkmaması ve önlemini alması gerekir. Annenin daha sık emzirmesi ve fototerapi ile 7-10 gün içinde düzelecektir. Sarılık düzeldikten sonra tekrarlayabilmesi olasıdır. Buna uzamış sarılık deriz bu arada. Bunun için ebeveynlerin sık sık kontrol etmesi gerekir. Yeni doğan bebeğin ağlama dili. Acıkınca ağlayabilir. Bebekler ilk aylarda midesi küçük ve sindirimi hızlı olduğu için çabuk acıkır. Bunu da ağlayarak belli edebilir. Burnun tıkanık olabilir. Bebeğin burnu tıkanırsa ağızdan nefes almayı bilmediği için ağlama meydana gelebilir. Pediatri uzmanının önereceği serum fizyolojiklerle bebeğin burnu temizlenmelidir.
Gaz rahatsız edebilir. Bebekler ikinci ve üçüncü haftalarda gaz sancısı yaşayabilirler. Bunun nedeni bebeklerin bağırsaklarının yeni düzene alışıyor olmasıdır. Kolik denen ağır gaz tablolarında pediatri uzmanının önereceği bazı gaz ilaçları bebeği rahatlatır. Kabızlık. Bazı bebekler kabız olduklarında makatlarında çatlak meydana gelebilir. Bu durumda bebekler ağlayabilirler. Kulak enfeksiyonları. Kulaktaki enfeksiyonlar kulakta sıvı birikmesi ağlamaya sebep olabilir. Bu nedenle uzman doktora gidilmesi gerekir. Yeni doğan bebeğin göbek kordonu doğumdan sonra 2 hafta içinde düşer. Bu süreçte göbek bağı kordonuna bakım yapılması çok önemlidir. Bu süreçte göbek bağı her gün bir defa bakım yapılmalı ve kuru tutulmalıdır. Temizlik için hastaneden ayrılmadan önce sadece göbek bağında kullanılmak üzere verilen sıvı tercih edilmelidir. Göbeğe takılan mandal yavaş hareketlerle sağa sola yatırılarak pansuman yapılmalıdır ki altı unutulan göbek bağlarının geç düştüğü unutulmamalıdır. Göbek bağı zamanla kahverengiye dönüşüp kendiliğinden düşer. Bebek bezinin göbek bağının altından bağlanmalıdır. Göbek bağında akıntı, şişlik, kızarıklık varsa mutlaka doktora danışılmalıdır.